Yenilenen Renault Trucks'a herkese selamlar. Bugün Gaziantep Silahtaroğlu bayisinin misafiriyiz. Gördüğünüz üzere Renault Trucks gösterge panelini yenileyerek hayalet göstergeye geçiş yaptı. Bildiğiniz üzere eski kabinlerde, T kabinlerde tablet yoktu. Sadece tutamaç vardı. Şu anda tablet standart bir donanım olarak geliyor. Gördüğünüz gibi geri görüş kamerası, araç uygulamaları gibi, aramalar, müzik gibi birçok fonksiyona buradan ulaşılabiliyor. Araçta kablosuz şarj özelliği de standart donanım olarak geliyor. Sizleri Mert Bey'in sohbetiyle baş başa bırakıyorum. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
2023 model 49. tarife dediğimiz tarife hafta 49. haftadan sonra üretilen yeni versiyonlarda bulunan ekran geldi. Direksiyonumuzdan birazcık şikayetçilerdi. Tepsi gibi işte büyük kaba diyorlardı. Biraz daha kibar, çoğu düğmenin, çoğu işte yönlendirmenin direksiyon üzerinden yapılabildiği bir tipe büründü. Önceden mesela işte ses açmamız bile şu altta, eski Renault binek taksilerden bilirsiniz, alttaydı. Bunların tamamı direksiyon üzerine alındı. Ekstra bu aracın amacı 2025 Avrupa güvenlik standartlarına ayak uydurma amaçlı yapıldı. Mesela önde daha önce normal sadece hareket algılayıcı sensörlerimiz vardı. Çarpışma önleyici mesela bir sensör tipiydi. Ama şu anda daha da geliştirilerek radar sensörlere döndü. Radar normal hareket algılayıcı sensörlere göre iki kat daha uzun mesafe ve daha doğru bilgi iletmesiyle ön plana çıkıyor. Aracımızın yanlarında mesela radarlarımız, sensörlerimiz geldi. Araç içerisindeyken kör noktalarda kalan kısımları radarın uyarı vermesiyle algılayabiliyoruz. Mesela bir yaya, bir bisiklet girdiğinde, mesela araç girdi sol tarafımıza, soldaki işaret lambamız yandı. Bu ben eğer sola dönecek olsam ve solumda da araç varsa fark etmedim. Öncelikle burada uyarıyı veriyor. Eğer çok fazla daha böyle çarpışmaya yönelik bir hareket yaparsam bu sefer ekranda yanıp sönmeye başlıyor. Ekran kırmızı oluyor. Frene müdahale etmiyor. Mesela eski tip sensörde önümüzde bir çarpışma önleyicide önümüzde araç frenlediğinde veya biz daldığımızda kendi kendine fren yapıyordu. Ama bu sadece nasıl diyeyim size, diğer testlerden de bilirsiniz, şu YouTube'daki videolardan mesela önde kare şeklinde veya bir araca benzettiği bir durumda frenleme yapıyordu. Yayaları ve bisikletleri bunları algılayamıyordu. Algılamakta güçlük çekiyordu. Ama şu anda radar sistemiyle önünde bir yaya Dahi olsa, işte bir nasıl diyeyim, direkt dahi olsa böyle biçiminin önemi yok. Bizim aracımızın işte kaza yapmasına sebep verecek bir madde de araç görüp direkt frenlemesini yapabiliyor. Araç içerisinde ki özelliklerimiz mesela işte göz tipimiz biraz daha değişti. Şu gözde kablosuz temassız şarj özelliğimiz var. Biraz daha işte şoförlerin artık hepimizin elinde yeni teknoloji telefonlar var. Konforunu arttırmak adına. Eskiden tablet koyacak yerimiz vardı. Normal kabin araçlarımızda Roadpad ekran dediğimiz o ikinci ekran opsiyoneldi. Artık tamamen standart hale geldi. Yani bu araç standart bir Renault. Ekstra bir opsiyon yok şu an üzerinde. Roterdar ve ADR'yi istediğiniz zaman araçtan çıkarttırıp veya gilettirebiliyorsunuz. Biz bayi olarak Roterdar ve ADR'yi Gaziantep'te Silahtaroğlu olarak standart getiriyoruz. Bundaki amacımız da pazar payının büyümesi. Hani bugün bir tankerciye de gidip petrol taşıyan bir firmaya gidip işte aracımızı tanıttığımızda ADR'nin olmaması bizim satışımıza engel bir durum. O yüzden standart şekilde ADR'li getiriyoruz. Daha başka bayi bayi, bölge bölge firmaların, taşımacılıkların yapıldığı, işte farklı taşımacılıkların yapıldığı yerlerde araç opsiyonlarında farklılıklar görünebiliyor. Geçmişten bu yana Renault'un hedefi her zamanki firmalara, araç sahiplerine verimliliği yaşatabilmek. Verimlilik nedir? Bir mala verdiğiniz işte ücret karşılığında aldığınız maksimum performans. Performans deyince bu işte çok kaçar, çok şöyle olur falan anlamında değil. İşte yakıtın düşük olması aracın verimli, performanslı olduğu anlamına gelir. Ki şayet ben aracım Renault'da yani çekiş konusunda da performans konusunda normal yol seyri anlamında da çok verimli, çok güzel, gaz tepkimelerinin iyi olduğu bir araçtır. Kimseyi yarı yolda bırakmaz yani, böyle nasıl diyeyim, virajı da kuvvetlidir. Karda kışta hani çoğu markanın tek çekiciyle çıkamayacağı yerden Renault tek çekiciyle gayet rahat bir şekilde hareket eder gider. Yıllardır benim yani babadan dededen nakliyeciyiz. 66 model Enter'imiz varmış, 10 teker. İşte o zamanki şartlardan bugüne kadar arabacılığın içindeyiz.
Ve 2000 yılından bu yana da bizim kendi kullandığımız araçlarımız da hep Renault'ydu. Mesela Renault 400'ümüz vardı. Cerli diferansiyel işte eski tip. Bu araçta ben babam Özbek, Kazak, Türkmen, Rus, Roman, yani Avrupa bölgeleri hepsine çalıştı. Biz hep bu aracın anılarıyla büyüdük. Mesela babam anlatırdı, İran Allahu Ekber dağlarında işte bilmem şu şu markaların hepsi patiye tutulurken ben çıktım, yolu açtım. Bunların bizim üstümüzde bu Renault'a aşık olmamızda çok büyük etkisi var. Yıllarca da kullandık. Hiçbir yerde Allah'a şükür bizi ne yolda bıraktı, ne darda koydu, ne bir yerde motor yedi. Hiçbir problem yaşamadık. Dediğim gibi şu an artık kötü araç yok. Kötü kullanıcı, kötü mal sahibi var. Adam hala sorduğu ilk soru mesela Euro 6 araçlarda biliyorsunuz yakıtınız kaliteli olmak zorunda. AdBlue'nuz kaliteli olmak zorunda. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi emisyon değerlerinin düşük olması gerekiyor. Bu araç ona göre ayarlı. Ama hala bize ilk sorulan soru işte ya kötü yakıt yakar mı? Abi kötü yakıt yakmaz. Ki koymaman da gerek. Yaksa da koymaman gerek. Yani bu senin aracının motorunun sağlığı açısından, senin yarın bir gün bir yerde rezil olmaman açısından, senin cebini korumak açısından önemli bir durum. Yani yoksa almışsın arabanı, istediğini yap, istediğini koy, beni alakadar etmez. Bu tür sebeplerle Renault'da çok böyle kötü yakıt konusunda bazı firmalarda işte kötü tecrübeler yaşadığı için biraz şeyi algı farklıydı. Ama bilmiyorlar ki kullanım çok önemli. Yani bizde 12-13 sene aynı araç kaldı. Biz bir günden bir güne keyfi motor tamiri yaptırdık. Yani o derecede güzel, temiz bir araç. Benim müşterim var. 2004 model 420 Renault'su var. 2004 model. Araba 2 milyon 830 bin kilometrede. Sadece bakımdan bakıma girer. Adam Shell'le anlaşmalı. Shell'den yakıtını koyar. Haftada bir günde bakın yakıtı Shell'den almasına rağmen deponun altını tapasını açar. Su var mı diye kontrol eder. O derece titiz bir adam. Bakımlarına da özen gösteren bir adam. Bu aracın hala motorunda ne üfleme ne püfleme hiçbir şey yok. Ve mal sahibi diyor ki ya hani bu demir değil mi? Demir birbirine sürtüne sürtüne aşınmadı mı? Aşınmadı yani, adam böyle bir motor yapmış. 420 Renault mesela Renault'ların içinde dahi en sağlam, yani diğer araçlara da iddia ediyorum içlerinde en sağlam araç Renault 420'dir. Tek bir sorun var. Kötü yakıtı asla kabul etmez. Pompa enjektör, ondan sonra düzen tutturamazsın.